Herkese merhabalar, Tonguç Kampüs'te birlikteyiz. Bugün spermatogenez, oogenez ve menstrual döngüyü anlatacağız. Gençler, yani üreme sisteminin de sonuna göre doğru geliyoruz. Zaten bir sonraki konumuzda embriyonik gelişim konusu olacak. Üreme sisteminin sonuna doğru geldiğimize göre ödevlerinizi vererek tabii ki hemen başlamış olayım konu anlatımıma. Üreme sisteminde bir önceki dersimizde erkek üreme sistemini anlattım, dişi üreme sistemini anlattım. Bugün de spermatogenez ve spermi anlatacağım. Oogenez ve yumurta üretimini anlatacağım. Adet kanaması dediğimiz menstrual döngüyü anlatacağım. Yani sayfa yüz otuz üçe kadar olan adımların tamamını çözüyorsunuz gençler. Hemen hızlıca konu anlatımına başlıyorum. İlk olarak da tabii ki erkek üreme sistemini bir hatırlatarak başlayayım. Erkek üreme sistemine baktığımız zaman testislerden meydana geliyordu. Testislerin içerisinde seminifer tüpçükler dediğimiz kısımlar vardı. Sperm üretimi seminifer tüpçüklerde başlardı. Spermler olgunlaşmak üzere de seminifer tüpçüklerden epididymis adını verdiğimiz kanala geçiş yapardı. Epididimiste olgunlaşan spermler vaz deferans adı verilen kanala geçiş yapacak. Vaz deferansta çeşitli salgılarla birleşecekler ki bu salgıları üretenler de yardımcı bezlerde, prostat bezi, Cowper bezi, seminal kese gibi bezlerde. Daha sonra spermler ve bu salgılar birleşince oluşan sıvıya semen ismini veriyorduk. Semenler de tabii ki üretrayla penisten dışarıya atılmış olacaktı. Testislerin etrafında bulunan, etrafını saran torbaya skrotum adını vermiştik. Testislerde vücut dışında bulunacaklardı. Sperm üretimi ve gelişimi için vücut sıcaklığı uygun olmadığı için. Spermatogenez olayına baktığımız zaman da sperm üretimi tabii ki nerede gerçekleşecek? Testislerin içerisindeki seminifer tüpçüklerde gerçekleşecek. Erkek ve dişilerde şöyle bir farklılık söz konusudur gençler. Erkek bireyler vücutlarında olmayan bir şeyi üretiyorlar. Yani tükürük üretmek gibi. Yaş ilerledikçe nasıl ki gözüm daha az görür, kulaklarım daha az işitirse sperm üretimi de tabii ki azalacak. Spermlerin kalitesi düşecek. Ama erkeklerde üreme döneminin net sonlandığı bir dönemden bahsedemiyoruz. Vücutta olmayan bir şeyi ol- oluşturdukları için. Dişilerde ise olan bir şeyi olgunlaştırıp atmak var. Ben yumurta üretimini ta annemin karnındayken başladım. Her ayda bir yumurtamı olgunlaştırarak atıyorum. Haliyle ben olan bir şeyi olgunlaştırıp attığım için bir süre sonra yumurtalarım bitiyor. Üreme döneminin sonlanması yani menopoz gibi bir durum söz konusu oluyor. Aslında bu hayatı kolaylaştıran bir adaptasyondur. Dişilerde üreme döneminin yani yumurta üretiminin sonlanması söz konusu olmasaydı çok ileri yaşlarda hamilelikler söz konusu olabilirdi. Bu da hem dişinin vücudu için hem bebişin sağlığı için olumsuz olurdu diyeyim gençler. Spermatogenezle başlıyorum.
Şimdi spermatogenez testislerde, seminifer tüpçüklerde başlayacak. Burada sperm oluşumu için tabii ki sperm ana hücresi dediğimiz hücrelerimiz var. Bunlara spermatogonyum ismini veriyoruz. Spermatogonyumlardan bir tanesi mayoza başlayacak. Mayoza başlayacak hücreye birincil spermatosit diyoruz. Spermatogonyum ve birincil spermatositler aslında aynı şeyden bahsediyoruz. iki N kromozomlu hücrelerdir. Birinci spermatositler <coughs> mayoz bölünmenin tabii ki birinci evresine başlayacaklar. Mayozun birinci evresini gerçekleştirdikleri zaman iki tane yavru hücre meydana gelecek. Oluşan hücrelere ikincil spermatosit ismini vereceğiz. Mayoz birin sonunda kromozom sayısı yarıya indiği için ikincil spermatositlerin kromozom sayısı tabii ki N olacak. Daha sonra mayoz iki dediğimiz evre meydana gelecek. Mayoz iki evresinin sonucunda da bizim dört tane birbiriyle aynı e, büyüklüğe sahip, yaklaşık olarak aynı sitoplazma miktarına sahip hücremiz olacak. Bu hücrelere spermatit ismi veriliyor. Spermatitlerin henüz dölleme yeteneği yok. Henüz sperm dediğimiz o kamçı kuyruklu kısımları oluşturamamışlar. Bu dediğim olay nerede gerçekleşti? Seminifer tüpçüklerinde gerçekleşti. Daha sonra bu spermatit dediğimiz hücreler olgunlaşmak üzere kamçıları, kuyrukları olsun, döllenme yeteneği kazansınlar diye nereye gönderilmiş olacaklar? Epididimis'e gönderilecekler. Epididimis'te farklılaşacaklar, spermlere dönüşecekler. Spermatitten sperm oluşumu sırasında herhangi bir bölünme yok. Burada farklılaşma dediğimiz durum söz konusu. Spermatogenez sonucunda oluşan spermlere baktığımız zaman da spermlerin bir baş, bir boyun, bir de kuyruk kısımları söz konusu olacak gençler. Yumurtaya ilk oluşan sperm yumurtayı dölleme işini gerçekleştirecek. O yüzden de spermin yumurtaya ulaştığı zaman yumurtanın etrafını saran tabakaları delebilecek enzimlere sahip olması gerekiyor. Spermlerin baş kısmında yumurta zarını eriyecek enzimleri taşıyan özel lizozomlara akrozom ismi veriliyor. Spermlerin baş kısmında tabii ki çekirdek bulunacak ve sadece baş kısımdaki çekirdek yumurtanın içerisine girecek. Boyun ve kuyruk kısımları yumurtanın içerisine girmez gençler. Çekirdek dediğimiz N kromozomlu genetik materyal içeriye girip yumurtanın genetik materyaliyle birleşecek. Yumurta N kromozomlu, sperm N kromozomlu, bizim bebiş yine iki N kromozomlu bir bireye dönüşecek. Spermler küçük, hareketli hücrelerdir. Hareket yetenekleri de olduğu için çok A T P harcala-, harcarlar. O yüzden spermlerde mitokondri fazla sayıda bulunur. Spermlerde bulunan mitokondriler boyun kısmında yer alır. Boyun da döllenmeye katılmadığı için mitokondriler babamızdan gelmiyor gençler. Mitokondrileri annemizden alıyoruz. Birazdan anlatacağım hikayesini.
Sonra erkek üreme sisteminin hormonal kontrolünden de bahsedeyim gençler. Erkek üreme sisteminin hormonal kontrolünde tabii ki hipofiz bezinden salgılanan F S H ve L H hormonları etkili. Hipofizin bu hormonları salgılaması için dürten de hipotalamustu. Hipotalamus hipofiz bezini uyaran hormonlarla G N R H'la hipofizi uyaracak. Hipofizden de F S H ve L H hormonları salgılanacak. F S H hormonu testislerdeki Sertoli hücrelerini uyaracak. Burada Sertoli hücreleri spermlerin olgunlaşmasını sağlıyordu. Yani spermatogenez, sperm üretiminde görevli olacaklar. Aynı zamanda inhibin denilen hipofiz bezini negatif geri bildirimle uyaran hormon da salgılanacak. L H hormonu ise testislerin Leydig hücrelerini uyaracak. Leydig hücrelerinden testosteron hormonunun salgılanmasını sağlamış olacak. Testosteron da tabii ki sperm üretiminde etkili ama aynı zamanda ikincil eşey karakterlerinin ortaya çıkmasını sağlıyordu. İkincil eşey karakteriyle neyi kastediyorum? Sakalın, bıyığın çıkması, sesin kalınlaşması, göğüslerin olmaması, vücudun daha kaslı, daha kıllı bir yapıya sahip olması erkeklerin ikincil eşey karakterleridir. Bunların ortaya çıkmasında da testosteron hormonu etkilidir diyeyim gençler. Bir tane soru çözüyorum. Erkek üreme sisteminin hormonal kontrolü ile ilgili yukarıda verilen kavram haritasındaki numaralandırılmış ifadelerden hangilerinde hata yapılmıştır diyor. Erkek üreme sisteminin kontrolünü hipofiz hormonları sağlayacak. Tabii ki burası doğru. Hipofizden salgılanan F S H ve L H hormonları etkilidir. Pankreastan salgılanan hormonların herhangi bir etkisi yok. Yani cevaplarda tabii ki ikinin olmasını istiyorum. Böbrek üstü bezi hormonları sağlamaz diyor. Bu da bizim için hatalıdır gençler. Böbrek üstü bezlerinden de tabii ki az miktarda da olsa eşeysel hormonlar sentezleniyordu. Eşeysel bez hormonlarının salgılamadığı, sağlamadığı da yanlış bir bilgi oldu. O yüzden de iki, üç ve dört bizim için hatalı bilgiler taşıyor. Geldim dişi üreme sisteminde oogeneze ve yumurtaya. Dişi üreme sistemini de hatırlatmış olayım. İki tane yumurtalık var. Yumurtalığın bağlı olduğu kanala yumurta kanalı fallopi tüpü ismi veriliyordu. Fallopi tüpü rahme bağlıydı. Rahim serviksle vajinaya bağlanmış oluyordu. Vajinada dışarıya açılan açıklıktı. Her ay bir tane folikül olgunlaştırılarak yumurta kanalına atılıyordu. Yumurta kanalına atıldığında spermle karşılaşırsa döllenme gerçekleşiyor. Döllenirse mitoz bölünmeler yumurta kanalında başlıyor. Yumurta kanalında döllenme şey mitozlar başladı ya. Birkaç tane hücreden oluşan o zigot geliyor. Tabii ki rahme tutunuyor. dokuz ay on gün dediğimiz o hamilelik süreci rahimde gerçekleşiyordu.
Oogeneze başlıyorum. Oogenez biraz spermatogenezden daha kompleks bir yapıya sahip. Çünkü spermatogenez erge-, erkekler ergenliğe girdiğinde başlıyor. Dört tane sperm denilen üreme hücresi üretiliyor. Dişilerde ise olay çok uzun bir süreçte meydana geliyor. Ta ben annemin karnındayken yumurtalıklarımda mayoz bölünme başladı. Mayoz bölünmenin profaz bir evresine kadar geldi benim yumurtalıklarımda bulunan olgunlaşmamış her bir yumurtam diyeyim gençler. Oogonium adını verdiğimiz yumurta ana hücrelerimiz var. Bunlardan bir tanesi mayoz bölünmeye başlayacağı zaman artık onun ismi ne oluyor? Birincil oosit. Yani oogonium da dese, birincil oosit de dese bunlar iki N kromozomlu hücrelerdir. Birincil oosit dediğimiz hücreler ben annemin karnındayken, yani embriyonik dönemdeyken mayoz bölünmenin profaz bir evresine kadar geliyorlar. Burada duruyorlar. Sonra doğum gerçekleşti. Kız bebişi oldu. Kız bebişin yumurtalıklarında profaz birde duran yumurtalar var. Bu kız ergenliğe girdiği zaman her ay bir tanesini mayozuna devam et diyor. Yani ergenlik dönemine girdikten sonra mayoz tamamlanıyor. Mayoz bir tamamlandığı zaman birincil oosit adını verdiğimiz hücre meydana geliyor. Mayoz birin sonunda iki tane hücre olur. Bu hücrelerden bir tanesi az sitoplazma alır. Az sitoplazma alan kutup hücresidir, ölür. Bir tanesi fazla sitoplazmayı alır. Onun adı birincil oosittir. Birincil oosit mayoz bölünmenin birinin sonunda oluştu ya. Şimdi mayoz ikiye başlayacak. Mayoz ikiye başladığı zaman gençler bu mayoz ikinin de metafaz iki evresine kadar gelecek. Metafaz iki evresine geldiği zaman şöyle hayal et. Metafaz iki evresindeki yumurta etrafı folikülle sarılıydı. Folikül yırtılacak. Bu metafaz ikideyken yumurtalıktan yumurta kanalına atılacak. Yumurta kanalında metafaz ikideyken spermle birleşecek. Döllenme dediğimiz olay meydana gelecek. Mayoz tamamlanmış olacak. Zigot meydana gelecek. Yani kısadan özetle söyleyecek olursam oogenez ta ben anne karnındayken başlıyor. Döllenmeden sonra tamamlanıyor. Döllenme gerçekleşmezse zaten o dışarıya atılacaktır. Dişilerde mayoz bölünme sonucunda bir tane döllemeye katılabilecek yumurta olur. Kalanlar az sitoplazma aldıkları için kutup hücresi olurlar.
Dört tane hücre oluşturulmasındaki amaç genetik materyalin eşit şekilde bölüştürülmesi. Genetik materyali eşit bölüştürüyorlar ama sitoplazmayı eşit bölüştürmüyorlar. Bir tanesi sitoplazmayı çok alıyor, ona yumurta ismini veriyoruz. Onun sitoplazmayı çok almasında da bir mantık var. Döllenme gerçekleşecek. Döllenme gerçekleştikten sonra bebiş rahme tutunana kadar, anneden besin alana kadar bu sitoplazmadan beslenecek. O yüzden de yumurtalar spermlerden iki yüz elli bin kat kadar daha büyüktür diyoruz gençler. Buradan da yumurtaya biraz geçiş yapmış olayım. Yumurta dediğimiz zaman her ay bir tane folikül olgunlaştırılıyor. Şunlar olgunlaşmamış foliküller, bu da olgunlaşmış yumurta hücresi. Yumurtanın içerisinde tabii ki sitoplazma var. Yumurta zarının etrafında kalın zona pellucida adını verdiğimiz bir tabaka var. Zona pellucida tabakası bir tane spermin ulaşmasıyla birleş-, birlikte kalınlaşıyor. Bir tane spermin baş kısmı değdiği anda diğerlerinin girişine engel oluyor diyeyim gençler. Dişi üreme sisteminin hormonal kontrolünden de bahsedeyim. Tabii ki hipofiz bezinden salgılanan F S H ve L H etkili olacak. Yumurtalıklardan salgılanan östrojen, progesteron, inhibin hormonları da etkili olacak. Hipotalamus hipofiz bezini uyaracak. Hipofiz bezi de F S H ve L H salgılamaya başlayacak. F S H gitti yumurtalığa, oogenezi yani yumurtanın olgunlaşmasını sağladı. Yani yumurta üretiminde etkili. Aynı zamanda yumurtalıktaki diğer foliküllerden östrojen salgılanmasını da uyarmış oluyor. L H da gidecek yumurtalığı uyaracak. L H da neyi sağlamış olacak? Yumurtanın yumurta kanalına atılmasını. Yumurtayı yumurta kanalına attığın zaman arkada kalan keseye de korpus luteum ismi verilir. Bu arkada kalan kese az miktarda östrojen, çok miktarda da progesteron salgılamış olacak. Progesteron miktarı arttığı zaman hipofize denecek ki L H salgılanma. Östrojen miktarı çok yüksek olduğu zaman ise F S H salgılanması sağlanmış olacak. Yani hem negatif geri bildirim hem pozitif geri bildirim dişi üreme sisteminin hormonal kontrolünde etkili olacak. Dişi üreme sistemi hormonları ile ilgili aşağıda verilen açıklamalardan hangisi doğru değildir diyor. F S H ve L H östrojen ve progesteron sentezlenmesini kontrol eder. Evet, F S H ve L H bu iki hormonun sentezlenmesinde etkiliydi, doğru. Üreme döngüsünde östrojen salgısının en üst seviyeye ulaşması F S H ve L H salgısını azaltır diyor. Üreme sistemine baktığımız zaman östrojen döngüsünün en yüksek olması pozitif geri bildirime sebep oluyor. Yani hipofizden de tabii ki F S H ve L H salgısının artmasını sağlıyor. Bu bizim için yanlış oldu. Beslenme, stres gibi faktörler üreme sisteminin hormon sentezini tabii ki etkilemiş olacak. Östrojen ve progesteron rahim embriyo gelişiminde etkili, hazırlanmasında etkili. Endokrinde çok uzun uzun anlatmıştık.
Yumurtalıktaki foliküllerden inhibin salgılanarak negatif geri bildirim durumunda F S H salgılanmasını düzenler diyor. Hemen inhibini de göstermiş olayım gençler. Tabii ki yumurtalıklarımızdan inhibin adı verilen bir hormon da salgılanıyor. F S H ve L H'ın da etkisini e, düşürmüş oluyor. Oksitosin ve L T H'tan da bahsetmiş olayım. Oksitosin neydi? Hipofizin arka lobundan salgılanıyordu. Doğum sancısı dediğimiz sancıların oluşmasını sağlıyordu. L T H da annelik içgüdüsünün oluşmasını sağlayan hormondu diyorum gençler. Tabii biraz karışık işaretlediğimiz için cevabı anlayamayabilirsiniz. Cevabımız B seçeneği oldu. Hemen menstrual döngüden de bahsediyorum. Şimdi menstrual döngü dediğimiz zaman ortalama yirmi sekiz günde bir gerçekleşen aylık bir döngüden bahsediyoruz. Tabii ki kızlar daha iyi anlayacak. Bu işte otuz günde olur, otuz iki günde olur. Önemli olan işte on beş günde bir olmasın, iki ayda bir olmasın. Yoksa otuz otuz bir. Ee, çok önemli değil. Ortalama olarak yirmi sekiz günde bir gerçekleşen bir döngüden bahsediyoruz. Başlangıç noktası sıfır, sonlanış noktasını da yirmi sekizinci gün olarak kabul edelim. Sıfır olarak, e, kabul ettiğimiz noktada adet kanamasının, menstrual döngünün başladığı gündür. Yaklaşık işte beş ila yedi gün arasında süren bir süreçten bahsediyoruz. Yine kızlar anlayacak, bir gün fazla bir gün eksik olabilir diyeyim. Adet kanamasının başladığı ilk günü sıfır noktası olarak aldık. Adet kanaması başlamışken aynı zamanda bir sonraki ayında folikülü olgunlaştırılmaya başlanıyor. Yani şu on dördüncü güne kadar folikülün olgunlaşmasının gerçekleştiği folikül evresi dediğimiz evre meydana gelir. on dördüncü gün ovülasyon, yani yumurtanın yumurtalığa atıldığı kısımdır. Ovülasyondan sonra yumurta yumurta kanalına atıldığında geriye kalan kısma, geriye kalan keseye ne ismini veriyorduk? Korpus luteum ismini veriyorduk. Burası da korpus luteum evresi olacak. Döllenme gerçekleşirse şu, e, dönem içerisinde hamilelik başladı, başka bir boyuta döndü iş. Döllenme gerçekleşmezse hop işler tekrardan başa sarmış olacak diyeyim gençler. O zaman menstrual döngüye baktığımız zaman yirmi sekiz günlük bir süreçten bahsediyoruz. Bu yirmi sekiz günlük sürecin ilk beş ila yedi günü bizim menstrual menstruasyon dediğimiz, adet kanaması dediğimiz kanamanın gerçekleştiği evre. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dördüncü güne kadar da folikülün olgunlaşması gerçekleşiyor. Yani bir ay hamile kalmadım, yaptıklarım boşa gitti deyip rahim iç duvarını dışarıya atarken hemen aynı zamanda bir sonraki ay hamile kalırsam diye diğer ayın yumurtasını olgunlaştırmaya başlıyorum. on dördüncü gün yumurtayı yumurta kanalına attığımız gün olacak. on dördüncü günden sonra yumurta yumurta kanalına atıldığında arkada kalan keseye korpus luteum deniyordu ya.
Korpus luteum evresi dediğimiz evre meydana gelecek. Korpus luteum'dan da östrojen ve progesteron salgılanmış olacak. Folikül evresiyle başlıyorum. Hipotalamustan salgılanan G N R H dediğimiz hipofizi uyardı. Hipofizde F S H ve L H salgıladı. F S H ne yapacak? Folikülün olgunlaşmasını sağlayacak. Böylelikle folikül olgunlaşmaya başladı. Olgunlaşan folikülden de östrojen ve progesteron üretildi. Az östrojen F S H ve L H'ı tabii ki baskılamış olacak. Çok östrojen de L H'ın artmasını sağlayacak. L H da ne yapıyordu? Folikülün yırtılıp yumurta kanalına yumurtanın atılmasını sağlıyordu. O zaman folikül evresinden sonra ovülasyon dediğimiz evre, evre söz konusu olacak. Ovülasyon evresinde de artan L H'ın etkisiyle folikül yırtılır. İkincil oosit yumurta kanalı dediğimiz kanala atılır. Eğer bu yumurta kanalındayken spermle karşılaşırsa döllenme gerçekleşecek. Karşılaşmazsa döllenme diye bir durum söz konusu değil. Yani her ayın her günü hamile kalamam. Yumurtam yumurta kanalındayken hamile kalabilirim. Bu da bir buçuk iki günlük bir süredir ortalama olarak gençler. Sonra arkada kalan keseye korpus luteum ismini vermiştik ya. Korpus luteum ikinci oosit çıktığı zaman kalan foliküle verdiğimiz isim. Korpus luteum da östrojen ve progesteron salgılayacak. Döllenme olursa korpus luteum bozulmayacak. on beş on altıncı haftaya kadar hamileliğimde bu hormonları üretmeye devam edecek. Eğer döllenme gerçekleşmezse korpus luteum bozulacak. Östrojen ve progesteron salgısı azalacak. Boşuna rahim iç duvarımı kalınlaştırmıştım deyip menstruasyon dediğimiz olay başlamış olacak diyeyim. Hemen menstruasyon evresini de söylüyorum. Korpus luteum bozulunca kanda östrojen ve progesteron seviyesi düştü. Endometrium dediğim o rahim iç duvarımı kalınlaştırmıştım ya, ya hamile kalırsam diye. Bu doku parçalanacak, mukus, doku sıvıları ve bir miktar kanla dışarıya atılmış olacak. Menstruasyonla birlikte hemen bir sonraki ayında folikülü olgunlaştırılmaya başlanmış olacak. Döllenme gerçekleşirse bebişin rahme tutunmasına da implantasyon denir. Döllenme olayı meydana gelirse bebiş rahme tutunacak. Bu rahme tutunduğu zaman beta H C G hormonu denilen bir hormon salgılanacak. Bu hormonun kandaki miktarı artacak. Kanda aşırı olduğu için bir süre sonra da idrarla dışarıya atılmaya başlanacak. Yani hamile olup olmadığını anlamak için gidilip bakılan hormon beta H C G hormonudur. Birinin idrarında bu hormon varsa kanında aşırı derecede yüksek, demek ki bebiş rahme tutundu demektir. İdrardan veya kan tahlilinden hamileliğin anlaşılması da bu şekilde gerçekleşmiş oluyor.
Tabii ki grafiksel olarak da göstermiş olayım. Menstrual döngü dediğimiz döngü neydi? sıfır ile yirmi sekizinci gün arasında gerçekleşiyordu. sıfır dediğimiz rahim kanamasının başladığı gün, yani beş ila yedinci günler olacak gençler. Menstruasyon evresi şurada, rahim iç duvarı ne yapmaya başladı? Parçalanıyor, dışarıya atılıyor. Aynı zamanda bir sonraki ayında folikülünü olgunlaştırmaya başlıyorsun. F S H'ın miktarı ve L H'ın etkisiyle diyeyim. Bu folikülünü olgunlaştırırken progesteron ve östrojen salgını da artıyor. on dördüncü güne geldiğin zaman zaten L H miktarının pik yapmış olması lazım. L H folikülün yırtılmasını, yumurtanın yumurta kanalına atılmasını sağlıyor. Yumurta yumurta kanalına atıldıktan sonra tabii ki L H'ın miktarı ne olacak? Azalacak gençler. Yumurta yumurta kanalına atıldıktan sonra geride kalan korpus luteum östrojen ve progesteron salgılamayacak mıydı? Progesteron da rahim iç duvarının kalınlaşmasını sağlayan hormon değil miydi? O zaman on dördüncü günden sonra bu progesteron ve östrojen hormonunda da artışların söz konusu olması lazım diyeyim gençler. Buradan hemen ödüllü soruya geçiyorum. Bir şey söyleyeyim ödüllü soruyla ilgili. X ve Y hormonlarını seçerken on dördüncü günden sonra miktarındaki değişimi de dikkat ederek yapın diyeyim gençler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ödüllü soruya cevaplarınızı aşağıya bekliyorum.